Resta Portal ile eşleştirilmiş olan fatura kalemlerinin tedarikçi bazında tekrardan eşleştirilmesi, eşleştirmenin düzeltilmesi durumu. Bunun için eşleştirme yönetimine giriyorum ve burada tedarikçilerimin listesini görüyorum. Ben burada örnek olarak E D M bilişim tedarikçimi eşleştirmesini değiştirmek istiyorum. Eşleştirmeleri göster dediğim zaman bu tedarikçiye ait eşleştirmiş olduğum ürünlerin yine bu karşılığı bana gösteriliyor. Ben burada örnek ürün sıfır sıfır bir isimli ürünü una eşleştirmişim. Fakat bunun artık unu kullanmadığım için olabilir ya da farklı bir stok kalemine denk geldiği için eşleştirmeyi değiştirmem gerekebilir. Bunun için tekrardan listeden artık buzlu latte olarak seçiyorum. Yine burada ölçü birimini de değiştirebilirim. Ölçü birimini varsayılan olarak bırakıyorum ve güncelle butonuyla bu ürünümün, yani örnek ürün sıfır sıfır bir isimli ürünün eşleştirmesini undan buzlu latte'ye çevirmiş oluyorum. Yani bununla birlikte benim E D M bilişim tedarikçisinden alacağım örnek ürün sıfır sıfır bir isimli ürün geldiğinde otomatik olarak buzlu latte litre seçeneğiyle seçime eşleşmiş olarak gelecektir. Burada ekstra bir seçime gerek kalmayacaktır. Düzeltmeye gerek kalmayacaktır. Yine tedarikçilerin gösterilmesi ve gizlenmesi hususundan biraz bahsedeyim. Burada birden fazla tedarikçimiz olacak ve zincir yapılarda her bir depo bir tedarikçi, fatura kesilebilir, fatura gelebilir mantığıyla ilerlediği için ve bunu da sadece şirket içerisindeki mal transferi ile gerçekleştirdiğimiz için E D M tarafına fatura gönderimi her zaman olmayabilir. Bunun için yapmam gereken şey, giden fatura altında görmek istediğim tedarikçileri dokunmuyorum ve görmek istemediğim, örneğin Algida tedarikçisini ben burada görmek istemiyorum. Çünkü E D M'ye faturasını çıkartmıyorum. Farklı bir faturalaşma süreci çalıştırıyorum. Burada geliyorum. Algida tedarikçimi buluyorum. İstersem arayabilirim. Algida olarak aradım ve görünür kısmını göster gizliye basarak güncelliyorum. Burada Algida tedarikçim otomatik olarak görünmez unvanını aldı. Daha sonra satış faturalarıma geldim. Burada bir güncelleme yapıyorum ve sayfamı yenilediğimde Algida'ya ait faturaların burada kalabalık yapmadığını, görüntülenmediğini çok rahatlıkla anlayabiliyorum. Yani bu sayede hem faturalaşma sürecini hızlandırıp gereksiz tedarikçilere, gereksiz belgelere ekstra bir vakit ayırmamış oluyoruz. Tedarikçilerin faturasının kesilmesi noktasında bir önemli detay ise tedarikçilerin ünvanı bilgisi. Yani bizim sistemimizde bir tedarikçi oluşturulduğunda Tedarikçileri oluşturduğumuzda burada biz yasal ünvanlarını yazmayabiliriz. Yani normalde buradaki Gül Temizlik A Ş değil de işte Gül Temizlik yazılabilir. Ya da işte Mehmet Yılmaz Temizlik Ürünleri yerine sadece Mehmet Yılmaz yazılabilir. Fakat bunun ticari ünvanı farklı olduğu için bizim bu ünvanları sisteme tanıtmamız gerekiyor. Bu tanıtmayı nasıl yapıyoruz? Portalımı açtım. Tedarikçi ünvan düzenleye bastım. Burada benim tüm tedarikçilerim listelendi. Örneğin Argile tedarikçisini düzenleyecek olalım. Burada düzenledim ve tedarikçimin açtım. Burada tedarikçimin adını, adresini vesaire tüm bilgilerini yazdıktan sonra faturanın, yani satış faturalarının E D M tarafında bu bilgilerle oluşmasını sağlayabiliyorum. Burada önemli olan ve değiştirilemeyecek olan husus tedarikçinin vergi numarasıdır. Burada vergi numarasına istinaden tedarikçinin G İ P sistemine kayıtlı olan ünvanı çekilir ve fatura bu belge, bu ünvanla oluşturulur. Bunun haricindeki adres, il ilçe, vergi dairesi gibi kıstasları kendimiz burada değiştirmek suretiyle yazabiliriz ve tedarikçinin bilgilerini güncelleyebiliriz. Bir faturanın, tedarikçinin düzenlenmesi, ürün eşleştirmenin düzenlenmesi bu şekilde yapılıyor. Tedarikçiyi gösterip gizleme, eşleştirme yönetimi ve ünvan düzenleme bu minimalde çalışır ve işleyiş bu şekilde devam eder.